Selam millet. Bugün on on modda tamamen Sheridan ile e, trolleyeceğiz. E, mod hakkındaki yorumlarıma gelecek olursak, yani denedim. E, başka tanklarla da oynadım. Yani ne bileyim bir e, farklı light tanklarla, medium tanklarla ve ağır tanklarla da denedim. E, yani düşünce güzel ama haritalar maalesef uyum sağlamıyor. Haritalar ve oyuncular uyum sağlamıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yani haritalar küçük, on, on tanka göre küçük. E, ve, e, ve ona on olduğu için böyle daha fazla insanlar böyle pusmaya başlamış. Yani bir maçta bakıyorum abi, birçok maçta karşıma çıktı. E, iki kişi, iki kişi ya da maksimum üç kişi bir noktaya gidiyoruz. Arkaya bakıyorum abi, diğer taraftan bir ya da iki kişi gitmiş. Etti dört ortalama, hadi beş diyelim sana. beş tane adam da base'te yatıyor. Öyle bekliyor abi. Hemen ölmemek için, maçın sonlarına kalmak için bayağı bir yatıyorlar. Yani çok fazla pusan var. Haritalar buna uygun değil. E, yoksa az daha büyük harita yapıp e, bu modda çok daha keyifli şeyler çıkabilir. Hatta modu geçtim. Normal oyun, yani haritayı buna uygun hale getirirseniz normal oyun bile yani yediye yediden ona ona her şekilde dönebilir. İnsanlar zamanla alışır haritalar büyük olduğu müddetçe. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla e, daha önce de Wargaming'de şöyle bir şey konuşulmuştu. E, oyuncu sayısını arttırmayı düşünüyor musunuz? E, on, ona on kişi, on iki kişi veya on beş kişi gibi yapmayı düşünüyor musunuz? E, optimizasyonla alakalı e, sorundan bahsetmişlerdi. Optimizasyon buna izin vermiyor gibisinden, çok fazla cihaz sıkıntısı yaşarız gibisinden bir yorumlarda bulunmuşlardı. E, ben kendi e, oynadığım mod için, oynadığım cihaz için söyleyeyim en azından. E, ben herhangi bir sorun yaşamadım. Herhangi bir F P S düşüşü, drop düşüşü, bunların hiçbirisini yaşamadım. E, sizlerin yorumlarını da bekliyorum. Yani sizler yaşadınız mı? Abi ben onu onda oynadım. Normal oyuna göre, yani yediye yediye göre çok fazla kasıyordu e, diyenler var mı? Yorumlarda bekliyorum ama zannetmiyorum. Bence onun optimizasyonunu yapmışlar. E, normal modu da belki şimdi değil ama ilerleyen zamanlarda, yani belki normal mod olarak gelmez de e, şöyle yapabilirler. Yani onu on da açıp e, orada da e, win rate'i etkileyecek şekilde yapabilirler diyeceğim. Olmayacak. Niye olmayacak? Şöyle bir şey var. E, çünkü onu on e, da yaparsan e, win rate, win rate'den ziyade e, damage yediye yediye göre haksız kazanç olur. Yani on onda çok daha çok daha değil de ben mesela ilk bu mod geldiğinde ben e, ortalama üç K ile oynuyorum diye seviye onlara. dört bin dört bin beş yüz oynarım diye düşünmüştüm. Ha birçok maç öyle oynadım ama yine de öyle beklediğin kadar yüksek damage'lere ulaşamıyorsun. Onu gördüm yani. Ben biraz daha fazla düş-, yüksek oynarım diye düşünmüştüm. Hatta ortalama dört K ile de oynamadım. Ya abarttım, dört K falan değildi ortalama. Birçok maçım, yani bazı maçlarda da öyle iki bin sekiz yüzde üç K ile oynadım, çok da maç oldu. Yani ortalamaya vurursak e, dört K kesinlikle değil, muhtemelen üç bin dört yüz üç bin beş yüzde falan oynamışımdır. Ama sonucunda yediye yediye göre bakarsak daha yüksek bir damage pot, damage şansınız var. Yani bu yüzden e, ilerleyen zamanlarda belki hem yediye yedi olur hem ona on olur. Aynı modda, normal savaş modunda win rate'i etkileyecek şekilde olur diye düşündüm de bu da dediğim gibi bu da birazcık haksız e, rekabet olur. E, eğer ki getirirlerse ya komple o şekilde getirirler ya da hiç getirmezler ki hiç getirmeme ihtimalleri daha yüksek. Neyse.
E, ben ilk oynadım. Ne bileyim beş jet oynadım. E, T yüz Lightweight oynadım. T altmış iki falan oynadım. Sonra bir şey fark ettim böyle. E, farkında değildim. E, lan dedim, Sheridan Missile var. Ve Sheridan Missile bu modda oynanabilir. Aha dedim, şu tankı aldım ya şu modda abi. E, yani video boyunca, neredeyse video boyunca demişim yani ona on oynadım boyunca başka hiçbir tankla oynamadım bir daha. Yani gerçekten özlemişim Sheridan Missile'i. Yani sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Tabii ben oyunda bayağı da uzak kaldım. Ee, sizler gibi sürekli oynamadım. Yaklaşık bir seneye yakın, hatta bir sene iki ay mıydı neydi? O civarda bir ara verdim. Ee, ondan önce de Sheridan Missile'i kim bilir ne zaman oynamıştım onu da hatırlamıyorum. Ee, gerçekten özlediğimi fark ettim. Yani tam bir troll tank, tam bir haksız rekabet. Bir ara söylemişim, normal savaşta olsa falan ne kadar güzel olur demiştim. Hatta cümlenin devamında da yok abi haksız rekabet olur demiştim ki katılıyorum hala, haksız rekabet olur abi. E, bunun örneklerine e, birazdan e, ilk maçta da gördük mü? Çok maça bakmadım anlatırken ama birazdan daha detaylı bir şekilde göreceğiz bildiğin haksız rekabet abi. Neyse çok fazla şeye girmeyeceğim. Ee, özellikle maç, birazcık maçları anlatacağım. Aslında e, on on maçlarda, e, daha doğrusu bu modda, herhangi bir modda bir taktik anlatmanın da çok bir mantığı yok zaten. E, bu modların amacı e, girmek, keyif yapmak veya e, seviye sekiz, seviye dokuz tanklarını, e, donanımlarını, bilmem nelerini, donanım demişim, parçalarını falan kasmak. Hala kasılıyor mu orada bilmiyorum. Bir ara sanki kaldıracaklardı bu modlarda e, deneyim kasmayı, deneyim kasmayı ama gördüğüm kadarıyla sonuçta ben her maç sonucunda yine şey aldım. Eee serbest deneyim değil yani ne işte normal bir deneyim kazandım. Gerçi benimki Sheridan Missile sonucunda bu teknoloji aracı tankı değil ama bildiğim kadarıyla hala kasılıyordu. Eğer ki öyle bir seçenek varsa e, bu modlarda kasmak çok daha mantıklı açıkçası abi. Niye? Tankın birçok şeyini açar, açana kadar zaten tankı eksik oynuyorsun bir nevi. Yani bir tank aldığınız, özellikle yeni başlayan arkadaşlar, onun toplarını açmanız lazım, paletini açmanız lazım, bilmem ne açmanız lazım. Yani tank e, eksik bir tank. E, dolayısıyla bu da size e, win rate, damage düşüşü olarak geri dönüyor. Bu tarz modlarda e, bunları kasmak win rate'inizi ve damage'inizi etkileyemediği için bu modlar çok daha mantıklı. E, şimdi neyse maça dönelim abi. Azıcık Sheridan Missile'le füze atalım. Gerçekten çok keyifli. Bu arada hiç yabancılık da çekmedim. Böyle başta atabilir miyim atamaz mıyım diye düşündüm ama direkt var ya hiç yabancılık çekmedim. Direkt atmaya başladım. Çatır çutur da sokmaya başladım abi. Şimdi havaya bir tane mermi atıyoruz. Bakalım E M X'e gidecek mi? Gitti ama delmedi maalesef. Ya füzenin de şöyle bir sıkıntısı var. Yani tam olarak e, nereye atacağını şey yapamıyorsun. Yani hatta tam olarak değil, öyle adamın üzerine getiriyorsun işte neresine denk gelirse. Ha, tabii karşı karşıya durumlarda e, direkt ön altına bakıp ön altına götürebilirsin ama uzak mesafelerde tankın deleceği noktaya o füzeyi getirmek e, çok çok zor yani. Oradaki amacın sadece artık tanka denk getirmek oluyor uz- uzak mesafelerde. Neyse bak abi T V P hop kafaya dört yüz altmış iki, adam diyor ne oluyor lan diyor buradan. <laughs> Belki kendimi göstermemiştim ki bu mermi nereden geldi diyor olabilir. Sonra benim ismimi görünce fark etmiştir. Sheridan yalnız direkt mermi füze yedikten sonra kaçtı abi. Evet şöyle bir tane daha havaya atalım. Önce havaya bakıyoruz, sonra da aşağı doğru indiriyoruz arkadaşlar bu şekil. Ee, Şöyle bir sıkıntı var. Ee, özellikle bir medium tank attıysanız ve medium tank kaçıyorsa o mermiden kaçabiliyor arkadaşlar. Yani en azından e, sağ solu kapalıysa yine bir şekilde o mermiyi denk getiriyorsunuz. E, açıksa bir şekilde o mermiyi denk getiriyorsunuz ama az önce mesela ne oldu? İçeri doğru kaçtı. Mermiyi oradan oraya getiremedim. T L yedi attım. beş yüz yetmiş altıyı koydum burada gayet güzel bir şekilde. Çok rahat abi, bak ne kendini yoruyorsun ne bir damage yeme. Normalde burada olsa ne olacaktı? Böyle kendini çıkartıp taretleyip bir şekilde vur, vurmaya çalış, çalış, çalışman gerekecekti. O arada da bir dünya damage yeme gibi bir durumun olurdu ama Sheridan Missile'de öyle bir şey yok. Şöyle kafasının ucuna dört yüz altmış üçü kondurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, vallahi acayip keyif aldım. Hatta e, geçen de bir e, dün, dün müydü? Dündü galiba. Yok dün değil, ondan önceki gün. Katılancılar için, kat, katılımcılar için e, bir video hazırlayacağım. E M X elli B e, kranvagn karşılaştırması, oynayış tarzları falan diye. E, o, onu oynayacağım. Bir, bir yandan E M X elli B kranvagn oynuyorum. Ulan bir türlü de istediğim maçlar çıkmıyor böyle adam akıllı. Hep böyle o kadar kötü takımlar denk geldi ki. Ya maçı yedi sıfır biz yeniyoruz ya yedi sıfır karşı taraf yeniyor. İkisi çok kötü bir olay abi. Yani yedi sıfır bizi yendiklerinde maç çok hızlı bitiyor. Böyle bastırıyorlar bastırıyorlar. Yani bir yere gitsen, yani farklı bir yerde pozisyon almaya kalksan o da olmuyor. Bizim yendiğimiz maçlarda e, yine çok hızlı yeniyoruz. Yine damage yapamıyorum. Yani iki, iki ucu da boklu değnek abi. Yani yeniliyorsak da maç çekişmeli geçsin. Damage yapma potansiyelim olsun. Lan bir türlü istediğim maçlar denk gelmedi. O ara şey düşünüyorum. Ya o yemişim videosunu gireyim azıcık Sheridan Missile mi oynasam diye düşündüm böyle. Sonra dedim yok abi, katılımcılar sözümüz var. E, düzenli video e, çekmem lazım. Gerçi hepinize düzenli video çekiyorum da. E, bu hafta e, bugün ne günlerden? Çarşamba video hazırlı-, hazırlıyorum. Normalde perşembe ben katılımcılara koyardım. Bunu genele koyacağım. Muhtemelen cuma günü de katılımcı, cuma günü katılımcılara video gelecek. Neyse abi, maç dört dört durumunda. iki bin beş yüz hasardayız. Şuradan önce bir e, yaka yüzü bir çekelim abi. Sen nereye gidiyorsun? Sen bir dur. E, füzenin zamanı var. Şu yaka yüzü bir aradan, aradan çıkarayım dedim. Şimdi solda bir tank. Aşağıda iki tank vardı. Aha geliyor. Sana füze atsam mı bilemedim. Yok seni abi pas geçelim B K'cığım. Ben sol tarafa doğru bir hareket edeyim buradan. E, takipçilerini soracak olabilirsiniz. E, haklı olarak soracak olabilirsiniz. Yani e, bunu mu hazırlasam, takipçileri mi hazırlasam diye bir düşündüm. E, dedim bu mod çok daha, e, bu mod yeni geldi. Bir de çok soran oldu. Dedim önce onu onu yapayım. Onu ondan sonra takipçileri koyarım diye düşündüm. Muhtemelen cumartesi günü koyacağım arkadaşlar. Bir aksilik çıkmazsa cumartesi günü takipçi videolarını koyarım. Ha, pazar günü ne yaparım bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Hazır videolarım var. Seslendirilmeyi bekleyen videolarım var. E, video gelecek özetle. E, Eylül ayında bayağı bir koymuşum. Baktım böyle ne kadar video koydum. Hem genel hem katılımcıları diye. Güzel sayıda video koymuşum. Yani izlenmeler de aynı oranda artarsa ben de mutlu olurum. Sizleri seviyorum diyerekten maça devam ediyoruz. Artık maçlık pek bir durum kalmadı zaten. Maçı aldık burada. Hepsinin can puanları bayağı bir az. Bir füzeyle daha nokta, noktalayalım mı bakalım.
Gerçi adam arkasını dönmüş. Füzeye de çok gerek yoktu ama sırf füze olsun diye attım abi o füzeyi bildiğin. Ya sırf o e, video çıksın diye böyle füzelik sahne olsun diye attım. Yoksa direkt arkası dönük bir B K. E, normal A P mermi atıp daha yüksek damage vurmakken, e, vurmak varken füze birazcık işin şeyine kaçtı. Ya bazı eskiden var ya, e, gerçi yine atabiliyorum da bazı sahneler denk gelirdi abi. Yani adam böyle bir yerde füzeyi atıyorsun, füzeye böyle yön veriyorsun böyle. Yani o kadar güzel sahneler çıkıyordu ki e, o sahneler aklıma geldi. Hiç adam akıllı öyle denk gelmedi. Yani birkaç tane denedim. Onda da tanklar hareket ettiği için denk getiremedim bir türlü. E, ama gerçekten çok güzel sahneler <laughs> geliyordu ya. O füze olayı gerçekten efsane bir şey. E, yeni başlayan arkadaşlar varsa ne bileyim en azından son bir iki sene içerisinde bu tank arkadaşlar normal tank olarak geldi oyuna. Evet, Wargaming böyle bir şey yaptı. Herkes böyle e, birini, e, birini vurmaya çalışırken karşı karşıya denk gelmen lazımken bu tankla kimseyi görmeden kafasına füzelere yaklaşık bir ne kadar kalmıştı arkadaşlar ya oyunda? Yani çok uzun süre kalmadı Sheridan Missile oyunda. Ee, önceki ismi de Sheridan Missile miydi? Sanki farklı bir isim vardı. Ya, hatırlayamadım şu anda. Yani benim aklımda iki üç ay falan kaldı gibi hatırlıyorum ama yanlış da olabilirim abi. Geliyor mu mermi? Bakar mısın abi? Bak mesela bu, bu da şey hareketli attım böyle. Bunun daha hareketlilerini atmıştım zamanında ama bu bile yani tam trollük gerçekten. Bu bile tam trollük. Şimdi şurada bir obje var. Bakalım vurabilecek miyiz? Hemen havaya bakıyoruz. Hop attık. Kaçma objeciğim. Bak bak kaçıyor ama kaçmasına rağmen şey yaptım. Hızlı kaçamadı. İşte bu tarz durumlarda medium tanklar daha güzel kaçıyor. Medium tanklara füzeleri denk getirmek biraz daha zor. Ama ağır tanklar yeterince hızlı kaçamadıkları için o füzeyi kafalarına yiyorlar abi. <laughs> Çok güzel ya. Gerçekten var inanılmaz keyif alıyorum. Oyundaki var ya en çok keyif aldığım e, birkaç şeyden bir tanesi bu Sheridan'ın füze atması. Yani e, ilk geldiğinde de söylemiştim. Yani tamam çok güzel, çok keyifli ama haksızlık demiştim. Yani o zaman bile oyunda kalmasını istiyorum ama haksızlık olduğunu da biliyorum abi. E, ama gerçekten çok keyif alıyorum abi. E, bu tank inşallah hepimizin eline vardır. Ne yaptılar? Daha sonra bu tankı e, premium yapıp, işte pardon kolektör yaptılar. Teknoloji ağacından çıkarmışlar. Bu tank teknoloji ağacında mıydı? Teknoloji ağacındaydı değil mi? Bu tank nasıl gelmişti lan? Normal Sheridan da vardı. Yoksa normal Sheridan yoktu. İlk bu geldi sonra normal Sheridan'ı yaptılar. Bunu kolektör mü yapmışlardı? Lan unuttum ya. O kadar da eski zaman değil aslında. Hafızam mı? Yaşlanıyor muyum? Ne oluyor? Anlayamadım valla. <laughs> Yani ilk bunu getirdiler. Daha sonra baktılar olmuyor bununla. iki üç ay sonra bunu kolektör yapıp sonra normal Sheridan'ı mı getirmişlerdi? Yok hatırlayamadım abi, hatırlatın bana. Ee, araştırsam bulurum tabii ki de şu an videoyu anlatırken bir an hatırlamaya çalıştım, hatırlayamadım. Neyse devam edelim. altmış T P hiç gözükmeye gerek yok abi. Şöyle ön tarafına bakalım girer mi? Girdi, güzel. dört yüz otuz beşi koyduk. Hiç riske etmeye gerek yok. Özellikle son maç bayağı güzel damage vardı. Son maç değil. Sondan bir önceki maç. E, bayağı keyifli bir maç geçti. O maçı komple anlatacağım abi sizlere. altmış T P sen kime kilitlendin abicim? Kime gidiyorsun? Haritaya bakıyorum kimse göremiyorum diyecektim. Biri varmış.
Merak ettim. O kadar e, inatla oraya kilitlenmesini gerektiren kesin bir kill alacak orada. Aynen. Adamın can puanı birazcık düşük S T B'nin. S T B'yi almanın peşinde, bakalım alabilecek mi? Bir ben vururum, bir S T B, biz alırız bunu. Ah, delemedim. <laughs> Adamı kıçından sektirdim ya. Adam gitti. <laughs> S T B'yi çekti bir şekilde. Neyse, başarmış oldu. Bir de galiba bu modda kill almanın bir önemi mi var? Bir görev için galiba bir yorum bir yerde okumuştum. E, kill alma yapınca insanlar iyice bu modun e, muhabbeti kötü olduğu gibisinden bir yorum yazmıştı bir arkadaş. E, hiç bakmadım görevlere, ilgilenmediğim için arkadaşlar. Yalnız I S yedinin zırhı bu arada e, bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Yani özellikle e, yakın değil de uzak mesafelerden mediumlarla abi hiç delinmiyor neredeyse böyle. Yani yandan mandan atıyorum, girmiyor adama. Yani I S yedinin zırhı güzel olmuş ama olması da gerekiyordu yani. Gerçekten I S yedinin e, I S yediliğini konuşturması lazımdı yani. Bir zırhı olması gerekiyordu I S yedinin. E, şu an bence çok güzel bir zırhı var. E, yakın zamanda bir güncel bir e, oynayış yapabilirim I S yedi ile. Yani hoşuma gidiyor zırhı. Evet, top özellikleri falan galiba bildiğim kadarıyla pek değişmedi ama e, I S yedinin abi her zaman e, şey modu zırhtır yani. Hep noob friendly tank deriz zaten. Yeni başlayanlara tavsiye edilen bir tank. Niye? Hata telafi ediyor abi. Ne kadar mal oynasan da bir şekilde sektiriyorsun. Ne bileyim bir E M X elli B ile bir yere girdiğinde seni haşit ederler abi. üç saniyede şeye gönderirler, garaja gönderirler. I S yediyi gönderemezler ama. Neyse, devam edelim abi. Son maçımız, bu maç bayağı güzeldi. İstediğim damage'lerden bir tanesi de bu maçta. Hatta tek galiba. E, bu damage'e ulaştığım, yani bu kadar yüksek damage'e ulaştığım tek maç buydu. Bir maçta da ulaşmıştım. He, o beş set maçıydı falan. Niye koymadım diye düşünüyorum şimdi o maçı. Bir maçta da yine bir altı bin yüz vurdum ama beş setle oynadığım için onu koymadım. Sadece Sheridan videosu olsun istedim. Ee, beş set bu arada ben güncellemeden sonra da oynadım abi. Tamam, güncellemeden önceki kadar değil ama hala çok keyifli abi. Hala bence çok güzel bir tank beş set. Evet, Jagdtiger, hareket eden bir Jagdtiger'ı bakalım yakalayabiliyor muyuz? Bak abi. Bu gerçekten zor bir atıştı. Yani adam bayağı bir gitmişti ama bir şekilde o Jagdtiger'ı, hiç durmayan Jagdtiger'a o füzeyi soktum abi. Gerçekten çok güzel ya. Şimdi şuradan geçecek gibi geldiler böyle topluluk bir şekilde, toplu bir şekilde gidiyorlar oradan. Toplu bir şekilde durdular mı? Ne yaptılar lan? O kadar hızlı gidiyordunuz, hepiniz durdunuz mu? Biri durdu muhtemelen, diğerleri de durdu. Buradan o anlamı çıkartıyorum. Ee, derken gitmiş abi, görememişim. Buradan yedi yüz dörde bir atış geldi. Bayağı, bayağı bekledim çünkü yedi yüz dördün yan tarafında az bir açı verince e, troll yani çok sektiriyor. Ben geçen de e, birebir kaldım abi e, yedi yüz dörtte. Son atışı sektirdim yanından. E, sonra beni öldürdü. E, o sahne aklımın ucundan gitmiyor. Sonra tableti köşeye bırakıp e, yatmaya gitmiştim abi. <laughs> O yüzden burada çok bekledim o atışı yapmak için. Neyse. E yüze de bir beş yüz üç öpücüğü kondurduktan sonra e, sağ tarafta bir, iki, üç, dört, beş. Sağda beş, solda beş. Güzel. İstediğim gibi abi. Sıkıntı yok. Bunlar buradan basacaklar ama bizim tankımız az. Kim var bir de? T L yedi Heavy var. T L yediye de buradan beş yüz otuz biri vurduk. Rahatım. E, çok fazla e, şey dağıtmadım. E, ilk mermim güzeldi. E, güzel bir e, füzeydi. Sonrasında normal A P mermiyle ilerledik. E, füze atacak bir durumda yoktu açıkçası. Evet.
T L yedi geliyor abi. Adamlar geliyor, geri gidiyor. Sonra bir daha geliyorlar, bir daha geri gidiyorlar. Ee, bir ilerleseler mermileri yemeyecekler yani. Bir tane mermi yiyip gidecekler ama <laughs> inatla geri çekiliyorlar. Neyse T L yedi gitmeye karar verdi. Bakalım E yüzde gelecek mi? Bir yandan sağ tarafa da bakıyorum. Ee, ne yapar, oradan biri bakan olur mu, eden olur mu diye. Ee, kimse şu an benimle ilgilenmiyor. E yüz gitmiş galiba. Aynen, Jagdtiger kalmış. Geliyor mu füze? Bir şunu fırlatalım şöyle bir havaya abi. Fırlatalım. Aha vurdum. Vuramadım zannettim bir anda. Çünkü orada bir şeyi kaçırdım farkındaysanız. Jagdtiger'ı bir kaçırdım. Yanlış yere baktım orada. Ee, köprünün bir yerine denk geldi ama son anda denk getirdim. O füzeyi yine sokmayı başardım abi. Jagdtiger yanında benden füzeleri yiyip yiyip duruyor. Bakalım bu girecek mi? Bu da girmedi be. Bu girmedi pardon. Bu da girmedi, olmadı. Ee, maç üç iki durumunda bu arada. Güzel. İşte maç böyle kafa kafaya geçince abi sen damage yapabiliyorsun işte. Ama bir anda senin takımın da öldürünce sen de yüksek damage yapamıyorsun. En sevdiğim maç bu abi. Maçın kap şey kapış öyle e, şey geçmesi. E, ne derler ya, aklıma gelmedi. E, neyse işte böyle kafa, kafa kafaya geçmesi. Heh, bu aklıma gelmemişti. Kafa kafaya gitmesi. Şimdi oradan bir iki yüz on beş B'ye vurduktan sonra şurada da bir sanki M V yok gördüm. Arkasından böyle bir H mermi de çok güzel girer ama e, gidiyor abi. Hiç riske etmeyeceğim. Uzak mesafe A P mermiyi vuracağım burada. O da girdi mi? Girdi. Güzel. En azından girdi. dört yüz seksen dört birazcık düşük çekti ama neyse, sağlık olsun. dört bin iki yüz kırk iki hasardayım abi. Maç kafa kafaya gittiği için ben rahat rahat damage'lerimi yapabiliyorum. Şu Jagdtiger'ı son füzeyle artık göndersek mi evine ya? Füzeyle başladık. Füzeyle bitirelim Jagdtiger'cığım artık. Hadi bakalım. Bay bay. <laughs> Bir de yalnız galiba füzenin sesini duydu. Son anda bir bana döndü abi. <laughs> Muhtemelen füzenin sesini duydu orada. Evet, ne geliyor? V K doksan sıfır bir. Hoş geldin abi. Full canlı V K en sevdiğimden. Ee, sana füze atmaya gerek var mı? Atalım abi ya. Garanti olsun buradan. Güzel. altı yüz on üçü vurdum. Ammosunu da hasarladım. Aslında A P ben vursam daha iyi olurdu ki gördüğünüz gibi burada A P'ye geçtim. E, çünkü maç artık birazcık riskli duruma geldi. Kazanmak da istiyorum abi. O kadar damage vurmuşum. E, takım arkadaşlarım da ölmesin. Burada V K'yı aldık. E, maçı yedi altı durumuna getirdik. Şu an bir tankla öndeyiz. Can puanlarımız en azından takım arkadaşlarım çok iyi değil ama ben herhangi bir damage yemedim. Damage yemeyi bırakayım, bana bakan bir tank bile olmadı muhtemelen bütün maç boyunca. Sağ olsunlar ortaya pek tercih etmediler. Evet, şurada ne var? M V yok var. Bir H mermili alır mıyım abi? Aldık. Güzel. Hiç gerek yok böyle. Uzak mesafe A P sonucunda bir Leopard bir topumuz yok. O yüzden H'yi atıp garanti bir şekilde almayı tercih ettim. Evet, ne var? iki yüz on beş B var. Bir de T yüz on E dört var galiba. Burada galiba maçın sonunda bir saçma sapan birkaç tane atış sektiriyordum ya. Bir atış sektiriyordum ya iki atış sektiriyordum. Hatırlayamadım şu anda. Ee, aslında girip çok daha... Ha, orada bir tane galiba iki yüz on beş B'ye H mermi atmaya çalışmıştım. Sokamamıştım falan filan. Burada E dördü tam vuracakken şurada M V O'nun namlusu çıktı bir yandan merhaba dermiş gibi. Ee, ama artık maç bizde diyebiliriz. Diyebilir miyiz? Deriz herhalde ya. Buradan da çevrilmez maç herhalde. Ya spotlu olduğumu bilmeleri sıkıntı. Spotsuz bir şekilde gelsem çok daha rahat ilerleyecektim. O yüzden bana bakıyorlar mı bakmıyorlar mı emin olamadım ama muhtemelen benimle ilgilenmiyorlar. Ee, şuradan E dörde bir yan taraftan vurabilir miyiz? Bu, o atışım galiba sekiyordu.
Evet, neresine attım? Paletinin olduğu yere attım. Üst tarafına gitti. Şimdi bunu sonrasında da iki yüz on beş beni arkadan gördüm. Heyecanlandım. Aha sekiz yüz dokuz yüz damage böyle sekiz yüz dokuz yüz damage. Sonra oyun sana al sana sekiz yüz damage dedi. iki yüz damage vurmuştum galiba. Yani burada yok, A P'ye geçtim sonradan. Aynen. Başta vuracaktım da sonra A P'ye geçtim. Olayı yanlış hatırlamışım tamamen bu arada. <laughs> Sanki ben vuruyordum, iki yüz damage vuruyordum gibi aklımda kalmış ama öyle olmamış. Baktım sonra yan tarafından iki yüz şeyi sokamayacağım. Ee, H'yi sokamayacağım ya da o başka bir maçta mı olmuştu? Neyse abi, hatırlayamadım. Ee, özetle Sheridan Missile elinizde varsa abi girin bir moda. Keyfini çıkarta çıkarta oynayın. Ben çok keyif aldım. Videonun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere.